Büyük saksılarıma çiçekler aldım. Bunun dikmenin pratik yolunu size göstermek istedim. Bunu saksısıyla birlikte büyük saksıma koydum. İçine toprak doldurdum. Önce biraz ıslatacağım. Şimdi suyu çekmesini bekliyorum. Çiçeğimiz suyunu çekti. Daha doğrusu toprağımız. Sonra bunu bu şekilde çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir boşluk oluştu. Çiçeğimizin de saksısını çıkarttık ve buraya yerleştirdik. Sadece birazcık buraya toprak eklediğimizde sonra tekrar sulayacağız. Bu kadar. Gerçekten çok pratik bir yöntem.